Edirne Kardeşler Oto'dan herkese selamlar. Ümit Usta ben. Ee, Astra K bir altı dizel aracımız baskı balata sıyırmış. Baskıyı bu hale getirmiş. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Özellikle balatanın göbeğini bozmuş. Bu şekilde dağıtmış, paramparça yapmış. Araç bize geldiğinde yürümüyordu. Ee, yüksek oranda bir ses vardı. Biz de bunu istinaden şanzımanı indirdik. Şanzımanda baskı balatayı bu halde gördük. Baskı balatanın montajında bir püf nokta göstereceğim size arkadaşlar ben. Ee, bu baskı balataları aparatla takmamız gerekiyor. Çünkü bunlar ayarlanabilir e, baskı balata var. E, bunları aparatla taktığımız zaman e, daha iyi bir montaj oluyor. E, aparatın nasıl kullanıldığını şimdi size göstereceğim. Şu şekilde bir gösterelim biz de kullanıcılara. Yani baskı balatayı bu şekilde takmamızın amacı şu. E, bu ayarlanabilir bir baskı sistemidir. Yani özellikle e, yeni model araçların tamamında bu çıkar. E, yani gördüğünüz gibi bu şekilde bunun montajını yapıyoruz, bu aparatın montajını. Daha sonra bu e, aynen basa, bastırıyoruz bu şekilde. Buradan iyice öpüşmesini sağlıyoruz. Şu şekilde öpüşmesini sağlıyoruz. Buradan öpüştükten sonra, yani buradan birleşme olduktan sonra şöyle bastırıyoruz. Fazla da değil tabii, bu bastırma işlemini fazla yapmamamız lazım. Şu kısma dikkat etmemiz lazım. Şu anda öpüştü. Civatalarını, yani ilgili diğer civataları tutturabiliriz. Tamam, şöyle tutturalım onları bir. Diğerini de verelim. Alalım onları. Yani şimdi bu şekilde yapmamızın amacı şu. Yani biz bunu eğer kullanmamış olsaydık e, baskı uygulayacaktı. Bu da debriyajın ilerleyen dönemde sertleşmesine sebep veriyor. Yani bunları bu şekilde sıkıyoruz. Sonra bunu buradan, bu bas, basmış olduğumuz şeyi açıyoruz buradan. Bu şekilde açtıktan sonra tekrardan bağlantılarını, ilgili bağlantıları söküyoruz. Şu şekilde. Sonra bunu buradan çıkartıyoruz. Tekrardan bunları söküp diğer ilgili cıvataları tutturuyoruz. Ha, soracaksınız şimdi bunu neden biz bu şekilde yapıyoruz? Bunu bu şekilde yapmamızın sebebi şu. E, bunlar ayarlanabilir debriyaj sistemleri. Yani bunlardaki balata bittiği zaman e, bu sistem e, debriyaj pedalının bir noktada, aynı noktada kalmasını sağlıyor. Yani bu aparatla taktığımız zaman e, bu baskı balata daha uzun ömürlü oluyor ve pedalın yumuşak olması sağlanıyor bu vasıtayla. Hepinize teşekkür ederim. Sağ olun.